Önümüzde şöyle bir yol haritası var. Büyüme oranlarının düşeceği, işsizlik oranlarının arttığı ve artmaya devam edeceği, enflasyonun yani hayat pahalılığının yüksek kalacağı bir patika var. Şimdi bunu hep beraber düşünmek zorundayız. Bugüne kadar yaptığınız demagojiler, bugüne kadar her şeyin süt liman gösterdiğiniz bütün söylemleriniz çökmüştür. Bütün hikayeniz çökmüştür. Takke düşmüş, kel görünmüştür. Bu süreç Türkiye ekonomisinin kırılganlıklarıyla Mart ayından itibaren zaten işlemeye başlayacaktı. Dolayısıyla bunun yolsuzluk operasyonlarıyla, hükümetinize yapılan kumpasla tırnak içinde, hükümetinize yapılan komplolarla yine tırnak içinde hiçbir ilgisi yoktur. Dolayısıyla aklı selim düşünmek gerekir. Bütün bunları bir arada değerlendirmek gerekir. Türkiye ekonomisi bir yol ayrımındadır ve bu o yol ayrımına uygun bir biçimde geçtiğimiz 11 yıl yapmış olduğunuz icraatların sonucunda gelmiş olduğumuz nokta budur ve bu icraatlardan bir an önce vazgeçmeniz gerekir. Ekonominin gereklerine uygun biçimde hareket etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.